Merhaba, Euromed Ticaret Yardım Masası'nı duydunuz mu? Burası iki bin on yediden beri binlerce Güney ve Doğu Akdeniz ekonomik operatörünün hem bölgesel hem de Avrupa Birliği pazarlarındaki fırsatlardan haberdar olmalarına yardımcı olan bir yer olmuştur. Şimdi bölgesel entegrasyonu daha da güçlendirmek ve ticaretin gelişimini hızlandırmak için yepyeni ve yükseltilmiş bir sürüm mevcut. Her zamankinden daha güçlü, daha kapsamlı ve güvenilir. Gümrük işlemleri, ticaret istatistikleri ve iş bağlantıları dahil olmak üzere platformdaki mevcut bilgilere ek olarak artık bölge içi ticaret potansiyeli, düzenleyici değişiklikler, menşe kuralları, hizmet ticareti istatistikleri ve doğrudan yabancı yatırım akışları gibi yeni bilgileri gözden geçirebilirsiniz. Bu veriler Euromed Trade Helpdesk ağı sayesinde sürekli olarak güncellenmektedir. Tüm bunlar dört farklı dilde mevcuttur ve yüzde yüz ücretsizdir. Desteğe mi ihtiyacınız var? Yeni yardım merkezini ziyaret edebilir ve orada bulunan tüm kaynakları keşfedebilirsiniz. Ve hala sorularınız varsa Euromed Ticaret Yardım Masası, yerel kurumlarla birlikte sorularınıza kişiye özel yanıtlar veren bir ulusal odak noktaları ağı sağlar. Daha fazla beklemeyin. Ticari başarı hikayeniz burada başlıyor. euromed nokta trade helpdesk nokta org slash tr adresini ziyaret edin.